Rüya.
Ne?
Merhaba.
Ne?
Hadi gel bakalım.
Ne?
Ha evet, su varmış burada. Bir tane alabilirsin.
Anlalı.
Annalı mı?
Aş.
Elsa'lı mı alıyorsun, Annalı mı alıyorsun? Karar ver.
Anla.
Annalı mı? Tamam gel.
Olur var.
Olaf da var evet. Gel bakalım. Hadi gel.
Anla bak.
Tamam hadi devam edelim.
Şey bak bak.
Bekle bakalım. Wow, bu ne böyle? Rüyacığım gel.
Bak. Bebek.
Evet, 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 evet. Gel şu taraftan devam edelim mi?
Benim boyuma kadar.
Evet, gel bu taraftan devam edelim.
Anne bebekler benim koyuma.
Boyuna kadar değil mi?
Aa, My Little Pony.
Evet.
Biz bunu almadık daha önce.
Evet, daha önce görmemiştik.
Aa bak bunlarla da almadık.
Evet arkadaşlar. Rüyacığım sen arkadaşlara merhaba dedin mi bugün?
Merhaba.
Evet, biz niçin buradayız? Ne almak için buradayız?
Kalem kutusu.
Kalem kutusu almaya geldik. Ne oldu? Neye şaşırdın?
Anne yemek yiyen bebek.
Evet, Baby Alive. Yemek yiyen Alive.
Bak dondurma yiyen de orada.
Evet. Onun aynısından, bunun aynısından almıştık zaten hatırlarsan.
Göz, a, be, be, versene be.
Hangisini?
Dondurma yeni.
Dondurma yiyeni zaten sende var bundan. Bundan sende vardı zaten.
Bir de şey.
Anneciğim. Şimdi şu kalem kutusunu bir önce bir arayalım mı?
Anne kafa kopmuş.
Evet.
Aa.
Rüyacığım suyunu alıyorsan orada bırakma anneciğim.
Aa anne. Bunlar var.
Hayır ama şimdi bundan değil de kalem kutusu almaya geldik ya.
Prenses Elif'te bundan var.
Rüyacığım suluğun suyunu al anneciğim. Heh. Dikkat et.
Bir de şunlara bak.
Gel şu kalem kutularına bakalım ne tarafta olabilir.
Gel. Bundan alalım mı? Hiç almadık koy.
Ama Rüyacığım şu anda ihtiyacımız olan bir şey değil ki bu.
Alabilir miyiz?
Hadi gel bakalım. Önce şu şeylerimizi bir arayalım Rüya.
Alalım mı? Aa.
Rüyacığım. Neymiş o?
Ne güzel ha.
Bir bakabilir miyim ona?
Anne bak.
Evet.
Uçamaz.
Uçan at. Evet. Aynen. Çok güzel. Hadi gel. Ne kadar yumuşak.
Ata bak bu.
Rüyacığım. Bu tarafa gelir misin?
Aa.
Hı. Gel, kalem kutuları bu tarafta değil yalnız.
Anne.
Evet, minyonlar.
Milyonlar.
Evet.
Şunu tutar mısın?
Suyunu açayım mı? İçecek misin? İstiyor musun?
Hayır.
Sonra mı içeceksin?
Milyon.
Tamam.
Bir tane oy. Bir tane göz var.
Önce bak şu kalem kutusunu bir arayalım mı?
Bir tane göz var.
Şu kalem kutusunu bir arayalım.
Oy.
Dikkat et. Kalem kutusunu arayalım. Gel şu tarafta olacak. Gel. Çok karışmış zaten burası. Gel. Şu tarafa doğru ilerle bakalım. Kırtasiye bölümlerine doğru. Herhalde orada diye düşünüyorum Rüyacığım. Hadi. Biz yine arkadaşlar buraya.
Aa.
Rüyacığım. Aa, evet Olaf.
Şun.
Devam et bakalım.
Allah.
Buraya biz kalem kutusu almaya geldik ama Rüya tabii yine oyuncaklara bakıyor. Rüyacığım bu tarafa. Gel.
Anne. Sen şuna bak.
Efendim. Evet, eline bastığımızda oynayandan.
Evet o nerede?
Ben onu hatırlıyorum.
Anne bana.
Ama Rüyacığım şu anda biz buraya ne için geldik?
Anne çok komik, versene.
Tamam, bir kere bakabilirsin, dokunabilirsin. Şu aşağıdaki de yapıyor aynı şeyi. Onun da elini tutabilirsin. Ben senin neye merak ettiğini anladım.
Hayır onu.
Şunu bir tutabilir misin o zaman?
Eline basacaksın değil mi ondan? Test etmek için. Ben anladım seni yapmak istediğini.
Yere.
Ya kalem kutusu için geldik yine. Diğer çocuklar ona basa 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 artık bitmiş pili, baksana Rüya.
Evet, başka az.
Heh, oraya bırak anneciğim.
Anne.
Herhalde çocuklar çok fazla oynadığı için pili bitmiş olabilir.
Anne bunu açsana. Bunu.
Aa, burada şey de varmış, maşa. Heh. Hadi bakalım Rüya.
Ne güzel büyük başa.
Evet anneciğim, suyunu al. Şu taraftan devam edelim herhalde istersen.
Nerede?
Çünkü şeyler bu yönde diye düşünüyorum.
Ama nerede yok.
Kırtasiye malzemeleri, kalem kutuları.
Nerede?
Bilmiyorum ki, biraz ilerleyelim bulacağız.
Wow.
Hadi gel.
Biraz oyuncakları bak.
Bu arada arkadaşlar biz, Rüyacığım bir bakar mısın bana Rüya? Hatırlıyor musun, biz elli bin abone olduğumuz için, arkadaşlarımız çok büyüdüğü için aslında kocaman bir çiftlikle büyük bir Rüya'nın Çiftliği videosu çekecektik. Çiftlik alıp böyle, değil mi Rüyacığım? At çiftliği alıp onu birazcık erteledik ama aklımızda yapacağız.
Anne. Ben biraz oyuncakları bak.
Tamam, oyuncaklara bakıyoruz ama önce şu kalem kutusunun işini bir halledelim mi Rüya?
Oy bak. Ne güzel. Bu annesi küçük atın.
Evet anneciğim. Hadi gel, şurada olacak. Aa, buldum buldum.
Aa, oyuncak.
Rüya.
Oyuncak.
Rüyacığım buldum. Devam et bakalım.
Ha. Ben.
Kırtasiye malzemeleri bu tarafta. Kalem kutularının da bu tarafta olduğunu düşünüyorum. Bak. Aa evet, aşağıda olabilirler. Gel eğilelim şu aşağıya bakalım. Hepsi erkek için galiba ama. Erkek kırt şeyleri, kalem kutuları. Baksana kalyolu erkek kalem kutusu o Rüyacığım. Arka tarafa bakalım mı? Kızlar için vardır büyük ihtimalle.
Tamam.
Bunlar çünkü hep baksana şeyli, Angry Bird'lu, minyonlu. Diğer tarafta olabilir. Gel bu tarafa. Anneciğim orada değiller. Pardon. Ee, kız çocuklar için e, biz şey bakıyoruz. Kalem kutusu bakıyoruz ama diğer tarafta mı acaba?
Hemen arka taraf.
Gel.
Anne gel.
Gel gel gel. Onlara bakarız sonra. Şu kalem kutusu işimizi bir halledelim. Hı, aa buradalar. Gel. Aşağıdalar, yaşasın. Hem de çeşit çeşit Rüya.
Elza oy. Bundan.
Hangisinden? Bir bakabilir miyim? Şöyle bakalım, bir sürü çeşit var Rüya.
İçinde ne var bakın.
Aa Rüya. Maviye bakar mısın? Ama bunun hiçbir deseni yok farkındaysan. Ama bu Elsalı değil, Winx'li. Sana söyleyeyim bak. Bu neyle?
Aldım.
Strawberry, çilek kız.
Aldım.
Elsalı'yı ara o zaman. Hadi bakalım arayalım, var mı Elsalı? Bu neyle? Bu da Winx Club. Arayalım bakalım hadi. İnşallah Elsalı kalem kutusu bulabiliriz. Arkadaşlar. Bu da Elsalı değil.
Bunu alalım.
Ama o da Elsalı değil. Bir saniye, şu arkalarda var mı acaba? Bir bak bakalım şu arkalara. Bu da yok. Bu da değil. En arkalara baksana Rüya. En arkalarda var mı?
Şuralarda var mı?
Ya ben bunu alacağım.
Anneciğim dur ya. Şurada çok güzel renkliler var. Onlara bakabiliriz.
Ama ben bunu çok beğendim.
Beğendin mi?
O zaman bunu.
Öğretmeninin istediği senin okuldan istediler arkadaşlar kalem kutusunu.
Anne bunu
Boya kalemlerinin kaybolmaması için.
bunu istiyorum.
Ama biz şu anda tam bir karar veremedik aslında.
Anne bunu istiyorum.
Buna bakabilir miyim? Bu neyliymiş?
Ne istiyorum?
Winx'li mi? Aa, şurada birkaç tane daha var.
Susadım anne. Susadım.
Rüya buldum. Buldum buldum. Bir gel. Suyun burada, suyunu da al. İşte bak. Burada bayağı değişik çeşitler de var. Gördün mü?
Evet.
İçecek mi?
Ama su bu çiçek.
İçecek mi? Hadi iç bakalım.
Ama açmıyor.
Tamam, bir saniye ben sana yardımcı olayım istersen.
Kabul ben çiçeği var.
Bir saniye. Heh. Öyle tut da. Beni çekme. Al bakalım. Hadi iç suyunu, çok susadı çocuk arkadaşlar Rüya. O yüzden bir su molası veriyoruz. Yalnız burada Elsa'lı bir sürü bir şey var. Bir tek şey yok Rüya. Kalem kutusu yok. Farkında mısın? Bu ne? Silgi. Bu ne? Silgi kalem tıraş.
Ayak silgisi.
Tükenmez kalem.
Ayak silgisi be.
Bu ne Rüya? Aa, Olaf'lı defter. Hatıra defteri gibi bir şey Olaf'la. Çok güzel. Bunlar neymiş? Bunlar da cetvel ve silgi takımları yine. Ama şeyi bulamadık bir türlü.
Silgi. Silgi bu.
Bunlar da silgi ve boya kalemleri işte, görmedin mi?
Evet bu silgi ne? Ayak silgisi be.
Ayak şeklinde silgi yapmışlar Rüyacığım. Ama bak ben şu tarafta şu aralarda bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Oralara bir daha bakarsak belki bulabiliriz.
Evet.
Tamam mı? Şu aralarda bak şuralarda değişik kalem kutularının olduğunu düşünüyorum. Oralara bakalım. Kapağını alır mısın oradan? Şuralarda belki diyorum karşımıza çıkabilir başka bir şeyler Rüyacığım. Tamam mı? Karşımıza çıkarsa alırız. Hep Winx'li var ya. Hep Winx'li yapmışlar. Niye anlamadım.
Ah.
Aa Rüya bak Tweety'li var burada.
Onu alacağım.
Tweety'li istersen Tweety'li var.
Evet onu alacağım.
Beğendin mi? Bir aç bakalım içini.
Evet içine bakalım ha.
Aç bakalım içini. Nasıl, güzel mi?
Ne? Ne?
İki tane gözü var değil mi? Onu mu istersin?
Evet.
Şuraya birkaç tane daha bakalım. Şurada bir şey daha gözüme çarptı. Ya gerçi bu çok güzel değilmiş ama aslında. O kadar çok az çeşit var ki.
Anne önü de var bak. Anne bak önü de açılıyor.
Evet anneciğim, önü de açılıyor.
Kapanıyor bir de.
Evet anneciğim. Ona mı karar verdin?
Evet.
Tamam.
Ama kapatamıyorum.
Tamam tamam kapatırız, sorun değil.
Oo, kapatamıyorum.
Aa işte bir tane daha buldum Rüya.
Ne?
Buna ne dersin?
Güzel ama bunu sevdim.
Tamam. Yani istiyorsan buna da bakabilirsin yani. Sadece sana gösteriyorum örnek olarak.
Ben bunu istedim.
Minnie Mouse'lu mu istiyorsun? İyi hadi gel bakalım. Onu da bir aç.
Onu da bir aç istersen.
Hayır. Yok.
Peki bir suluk bakmak ister misin?
Ama suluk varken
Suluğunun ama suluğunun kapağı bozuldu ya anneciğim.
tamam.
Yeni bakmak ister misin yoksa sonra mı alalım onu? Ne dersin?
Şöyle oldu.
Hı?
Bunu.
Hangisi? Göster bakalım bir. Elsalı mı o?
Evet.
Bir çek bakalım nasıl bir şeymiş. Göremiyorum. Ben bunu tutayım. Kalem kutusunu tutuyorum.
Oo.
Aa, burada da var kalem kutuları Rüya. Çok değişik. Bakabilir miyim bir nasıl olduğunu? Elsalı değil ki o, prensesli.
Bunu Aynı benim e, suluğuma benziyor yani bak.
Tamam ama Elsalı değil, haberin olsun yani. Rüya'nın suluğunun şurası çıktı arkadaşlar. Ama Rüya işte bak ben bunları neden istemiyorum biliyor musun? Bu çıkıyor ve senin boğazında kalabilir diye korkuyorum. O yüzden böyle bir şey almak istemiyorum.
Ama çıkmıyor oy.
Bak çıktı. O yüzden onu bence bırak. Başka bir şey alalım. Daha farklı.
Ama bunu istiyorum.
Şuna bakalım mı? Şuna bakalım mı? İster misin bak?
Anne şey yap.
Çelik şöyle bir şey var Rüya. Hatta burada başka modeller de var.
Anne bunu alacağım.
Bir bakalım nasılmış.
Bu güzel.
Bir bakalım ama. Fiyatına bakalım. Bu plastik ama anneciğim ya.
Ne?
on altı lira. Pre- prensesli ama plastik. Çelik değil anneciğim, bu plastik.
Olsun. Olsun.
Çelik bir şey alalım, tamam mı? İçi daha sağlıklı olur.
Hayır ben ben bu
Diğer suluk, el sulu suluklar vardı. Onlar nerede?
Al tut. Anne al bunu.
Bir saniye anneciğim. Tutacağım bir saniye. Aa Rüya.
Ya anne bunu.
Tamam tutacağım tatlım. Bekle, acele etme.
Hadi istemiyorum artık.
Bu neymiş? İçi çelik mi bunun acaba Rüya?
Hayır bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
İyi hadi tamam gel bakalım.
Hadi tut. Anne tut.
Tamam anneciğim, şunu okumaya çalışıyorum içi çelik mi değil mi diye. Neyse hadi gel bakalım. Ben de bağcığıma basmışım.
Şunu da şeye cebine koy anne.
Rüyacığım bu plastik ama ya. İşte ben bunu o yüzden istemiyordum. Neyse ver bakalım bana.
Cebine koy.
Evet bunu aldık.
Ya cebine koyun.
Cebime koymayayım, parasını ödeyeceğiz ya.
Ya cebine.
Ama parasını ödeyeceğimiz için cebime koymam doğru olmaz ki.
Tamam ben oyuncaklarımı.
Kalem kutusunun içine bir şeyler ister misin? Kalem falan.
Hayır.
İstemiyor musun?
Evde.
Ha, evde okuldaki boyalı kalemlerini mi koyacaksın?
Evet.
Hı?
Hadi gel. Ver bunu.
Tamam şöyle bir turlayalım. İşte biz bunları aldık arkadaşlar. Minnie Mouse'lu kalem kutusuyla prensesli bir suluk. Ama Rüyacığım bu suluk çok sağlıksız biliyor musun? Yine maskelere mi bakıyorsun Rüya? Hı? Korkma korkma gel.
Falan çabuğuyla.
Rüya şuna bir bakar mısın? Şuna bakar mısın bir?
Anne sana.
Neyi alayım, bunu mu?
Evet.
Ver suluğunu bana. Rüya şu plastik suluk hiç içime sinmiyor. Bunu bırakalım mı?
Tamam. Anne bana bunu buzların toplarını versene.
Şunu yerine bırakalım. Hangilerinin?
Şunu bak bunu buzlar orada.
Anlamadım. Göremiyorum ki Rüyacığım nerede olduğunu.
Ya bak gözleri var orada.
Şunu mu söylüyorsun? Kurbağayı mı söylüyorsun? Yoksa buradaki şeyi mi?
Hayır. Ya anne görüyor musun?
Örümceği mi?
Kocaman burnu şurada yanında bak.
He, palyaçonun burnunu söylüyorsun.
Evet hadi al.
Ama onu nasıl alacağım şimdi bak şu.
Evet al. Ver.
<laughs> Ama çıkartma yerinden, tamam mı? Hadi ver bakalım.
Bana taksana.
Gel. Ta- çıkartma çıkartma.
Tak.
Çıkartırsak ha, öyle sık. Çok komiksin Rüya. <laughs> Hadi ver.
Hı.
Dur, dikkat et dikkat et, yerine asıl.
Maskeleri çeksene kenara.
Anneciğim bu maskeler gerçek değil. Niçin korkuyorsun onlardan?
Ya çek.
Dur bakalım şöyle düşmüşler herhalde bunlar. Baksana diş.
Geçebilir miyim?
Geçebilirsin. Bunların sana gerçek olmadığını çok iyi biliyorsun.
Oy. Oo.
Bir sürü malzeme. Hadi gel bakalım çıkalım artık.
Hayır daha.
Neyi inceliyorsun? Kalem kutumuzu aldık.
Şey şey kurbağayı var.
E tamam bir bak bakalım kurbağaya.
Kurbağayı.
Kurbağaya bir bak. Ah. Gerçek değil ama gerçek gibi yapmışlar değil mi? He?
Evet. Var ya var.
Hadi bir daha elle.
Anne şuna bak. Birazcık oynayabilir miyim?
Ama şu anda oynamak için değil. Onu oraya koymuşlar anneciğim.
Donk. Donke donk.
Hadi ver asalım da şunun parasını ödeyelim gidip.
Anne çok güzel. Dur dur. Çok güzel. Anne. Anne bak.
Evet anneciğim.
Bir de bunun şeyi var.
Şöyle asalım buraya. Niye anneciğim?
Anne.
Efendim anneciğim.
Bana şey versene. Hayalet. Hayalet. Batak ne?
E tak hadi bakalım. Ama bir kerecik, tamam mı? Anlaştık mı?
Oy.
Uh, çok korkunç soru ya. Hadi gel hadi gel hadi gel hadi artık çıkalım.
Geliyorum ben.